Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir tasarımın heyecanını taşıyoruz. Merzifon'dan Nilüfer Hanım ulaştı bize. Ve çok değerli bir tasarım yapmamızı istedi kendisi için. Aslında uzun zamandır bize ulaşmaya çalışıyor ama malum virüs olayından dolayı evden çıkamadı. Bugün ancak e, bu saçları bana ulaştırabildi. Bu gördüğümüz güzel küçük kesenin içinde iki neslin saçı var. Bir tanesi seksen yaşında vefat eden değerli Neziha Hanım'ın, yani Nilüfer Hanım'ın babaannesinin saçı. Diğeri ise Nilüfer Hanım'ın kızının saçı. Yani iki kuşak bir kolyede olacak ve Nilüfer Hanım için eşsiz bir tasarıma dönüşecek. Evet, heyecanla açıyoruz. O kadar kıymetli ki bunlar. İki kuşağın biri rahmetli olmuş değerli bir hanımefendinin saçı, diğeri ise onun torununa ait. Gördüğünüz gibi birkaç tel saç, çoğu beyazlaşmış. Ve hepsi çok kıymetli, bir tanesini bile kaybetmeyeceğimiz, özenle tasarıma dönüştüreceğimiz saçlar. Diğeri de Nilüfer Hanım'ın kızına ait. Evet, bu da minik Eylül'ün saçı. Evet, saçlarımızı özenle şu anda kesemize yerleştiriyoruz. Ve tasarımımızı yapacağımız kolyemizin boş hali. Gördüğünüz bu kolye Nilüfer Hanım'dan bize ulaşan saçlarla eşsiz bir hatıraya dönüşecek. Evet, Nilüfer Hanım'ın kolyesi çift yönlü olacak. Bir yönüne, şu hazırladığım yöne küçük Eylül'ün saçlarından güzel bir E harfi, arka yöne babaannesinin saçlarından bir N harfi yapacağız. Bunun için şimdi ilk aşamamız kolyemizin ön yüzünün zeminini hazırlıyoruz.
Evet. Bu beyaz kısım zeminde sertleştiği zaman saçımızın tasarımı için hazır olacak. Evet, şimdi onu donmaya bırakıyoruz. Görüşmek üzere. Merhaba, evet devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi harfimizi saçtan şekillendirdik. En sevdiğim aşama ve Eylül'ün saçından tasarladığımız E harfini kolyemize yerleştireceğiz. Evet, ayarlıyoruz yerini. Düzgün olsun her açıdan. Evet. Bu şekilde biraz kuruyunca üst malzemesini dökeceğiz. Görüşmek üzere. Evet, saçımızı yerleştirdik. Kurudu. Şimdi üst kısmındaki epoksimizi döküyoruz. Evet, her tarafı kaplayacak şekilde bu gördüğünüz güzellik cam haline alacak, şeffaflaşacak, pürüzsüz bir şekilde sertleşecek ve camdan daha sağlam bir şekilde saçımızın üstünü örtecek. Bazen annelerimiz soruyor, içindeki saç dağılır mı, bozulur mu, düşer mi? Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Çok güzel bir şekilde kuruyacak ve sonra biz arka kısmımızın tasarımına başlayacağız. Şimdi bu güzelliği kurumaya bırakıyoruz. Evet, kolyemizin arka kısmına Minik Eylül'ün saçından E harfi tasarlamıştık. Bu yüzüne de rahmetli babaannesinin Nilüfer Hanım'ın aklaşmış saçlarından bir N harfi tasarlayacağımızı söylemiştim. Zeminde siyah e, çalıştık çünkü saçları bembeyaz. Gördüğümüz şekilde çok anlamlı bir tasarım oldu. Ön tarafa minik Eylül'ün saçlarından çalıştık. Arka tarafa dediğim gibi iki nesil babaannesinin, yani annesinin babaannesi daha doğrusu, rahmete kavuşmuş değerli bir hanımefendinin saçı. Burada gördüğünüz gibi Nilüfer Hanım'la Eşsiz bir hatıra olacak şekilde yerleştirildi. Şimdi üstünün malzemesini döküyoruz. Donduğu zaman son halinde paylaşacağım sizlerle. Merhaba. Evet, işte beklenen son. Şöyle yavaşça gösterelim size. Nilüfer Hanım'ın kolyesi böylece mutlu sona ulaştı. Minik Eylül'ün saçından E harfi çalışmıştık ön yüzümüze. Arka yüzümüze ise rahmetli babaannesinin beyaz saçlarından bir N harfi çalışmıştık siyah zemin üzerine. Şöyle yaklaştıralım, daha net görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ve kolyemiz kendisine teslim edilmek üzere hazır. Bu mutlu sonlara bayılıyorum işte. İki kuşak bir kolyenin içinde. Bir tarafta torun, diğer tarafında rahmete kavuşmuş babaanne. İkisinin hatıraları hep Nilüfer Hanım'la birlikte olacak. En güzel haliyle, en şık haliyle. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla yine sizlerle olacağım. Görüşmek üzere.